Merhaba arkadaşlar. Bugün Aryen'le birlikte P K X'de tabii ki de en çok meyve toplayan kazanır challenge oynuyoruz. Şimdi hemen şeyin oraya bir hızlıca gidelim. Git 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 git.
Ben gelmedim.
Çabuk gel Aryen. Hop bey. Hadi bakalım.
Dur, vurma, vurma.
Vurmuyorum hadi. Bir. İki. Bir dakika.
Ay, ay.
Bir dakika. Kapat.
Hadi çabuk ol.
Bir. İki, üç. Başla.
Orada yok.
Ben aldım.
Ay, çok hiç güzel. Ay pardon pardon.
Şurada da bir tane var.
Orada yok. Hmm. Gidelim.
Ben karpuzdan aldım.
Aa, burada. Oy, benim yanıma geliyor. Bir de
Hepsini toplamış bir tane kalmış bana.
on beş tane.
Hı. Çıkalım, çıkalım.
Aa, burada.
Orada var.
Bunu aldım.
Bana onu demiyor.
Ay,
Ben şuradakileri aldım.
tek benimki bir tane kaldı. Tek de bir. Şu karpuzlar nerede?
Hop bak.
Nereden buldun? Belki ama şeydeymiş. Aha. Anne ben alamadım. Ay, alamadım. Ah, ben bitirdim. Ama anne.
Ne?
Sana bir şey soracağım.
Ha, beni kandırmaya çalışıyor gitmek için.
Bir de aynı süre gidiyor.
Ben iki yıldız.
Ben de iki yıldız. Ay ben de şey
Ay şimdi gel şimdi şeye gidelim. Zıplay. Zıplayla gidelim. Zıpla yine. Zıplay.
Hı?
Ay zıplayla gidelim. Zıplay.
Tıkı tıkı tıkı. Top. Hadi ben. İyi, ben bildim. Uuu, efsane.
Mesela bir sonra rengarenk şey.
Ben güzel
Benimki de iki
Koş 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 koş. Bak çıkıyor.
Benimki de çıkıyor.
Benimki çiçekli çıkıyor. Koş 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 koş.
Oo, bana bin yüz iki para geldi.
Hadi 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 hadi.
Girdim.
Niye petimi kucağıma almadım?
Ben de.
Gel bakalım.
Hadi. Bak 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 bak. Ay düştü.
Oy, rengarenk bir şey çıkıyor. Dene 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 tamam. Değil mi? Oo, rengarenk bir şeyler çıkıyor arkadan. Ben bir daha yapacağım.
Neyse.
Ben şeye gideceğim. Pizza koy. Gel pizza koy yapalım. Pizza koy, pizza koy, pizza koy. Ay. Bir. Ben bir bir şey yaparım.
Ay haksızlık yapıyorsun onu.
Ben başladım. Ben başladım, başladım.
Haksızlık oluyor.
Başladım, başladım.
Ay seni gördüm.
Ben baş... Orada, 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 orada gördüm.
Kaykayla daha iyi.
Şu şeylerin arkasında.
Çok hızlı gidiyor hem de.
Ama hile.
Ben de yapmıştı.
Yok Aryen, ben hile yapmıyorum. Sen gelseydin. Sen çok bekliyorsun.
Ee, ben şey bilmedim. Hayır düştüm. Evet.
Bilseydin.
Ay yetiştim.
Bunun karakteri güzelmiş. Üç tane yıldız aldım.
Ay sınır, sınırın çok az. Sınır, sınır çok az. O kadar hızlı bitirdim ki.
Hmm.
Söylemeden bitirdim.
Collect.
Ay, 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 ay.
Bakayım benim başka nelerim var, hiç collect olmadım.
Neyse çok.
Tamam, başka bir şey demiyorum collect. Elmasım hala yüz kırk dört yani be.
Ben de üç yıldız aldım bak. Ben
Sen bir yıldız almalıydın. İki yıldız almalıydın çünkü şu şeyden geçmedin.
düştüm. Bilmiyor mu? Haniye Happy'de.
Oh, ben zıplayamıyorum. Ne oldu buna?
Ay bug oldu.
Bu ne? Ne oldu? Hepsi boş oldu.
Oo buradan geçtim. Ne?
Hepsi boş oldu. Zıplayamıyorum.
Ee, şey bakayım mı? Bu ne?
Boştur.
Senin çantan nerede?
Bilmiyorum.
Ay Aryen'e bug oldu. Ay.
Ee, ne yapacağım şimdi? Ne? Aa, zıplayamadım.
Zıplayamadım.
Oo, seninki nasıl olmadı? Ee, sen parana bak. Paran çok. Hı, sonunda da geldi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <gasps> Aa bakın şu hızlıya basınca hoşçakalın. Bay bay, hızlı gidiyor. Hoşçakalın. Normalde bakın. Normalde şöyle gidiyor ama basınca. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.